Sus, sus. Bir saniyede indiriveririm lan elini. Bir saniyede indiriveririm lan elini. Evet, evet. Bir saniyede, bir saniyelik işin var lan senin. Hey! Tut kardeşim telefonumu. Tut kardeşim gözlüğümü. Hadi lan. Söyle abi. Ne diyorsun lan sen? Şekillere bak lan, şekillere bak lan, şekillere bak. Şekillere bak lan. Bana bak lan, şekillere bak lan. Ne diyorsun lan? Hadi lan birader, yoluna bak. Allah için ne diyorsun lan sen? Oraya araba mı park ediliver lan lan? Ulan ön ayağını indir. Beni oynatma lan! Beni oynatma lan! İndirmezsem ne olur? Lan? İndirivereceğim lan! İndirmezsem ne olacak lan? Ulan yedi yıl, yedi yıl karate yapıverdim. Kara kuşağım lan ben. Beş kişiyi ambulanslık ediverdim. Bak bakayım seni burada paket yapıvereyim. Paket yapıvereyim. Kendine gel. Hey! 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 Yazı verdim lan ben sana. Kimsin ülen, kimsin? Kim olduğumu gösterivereceğim lan sana. Ben çok kötü, çok kötü yapıvereceğim lan sana. Senin şeklin kime lan? Senin şeklin kime lan? Sen kimsin lan? Kim olduğumu gösterivereceğim sana. Ulan ben Tuzlu Çayır bebesiyim lan. Tuzlu Çayır bebesiyim. Haydi daha fazla uzatmayayım. Sen benim kim olduğunu biliverdin mi lan? Sen benim kim olduğunu biliverdin mi lan? Tutmayın lan beni. Tutmayın lan beni. Kardeşim siz de gidiverin ya. Ne toplanıverdiniz? Ne toplanıverdiniz? Ne yapıvereceksiniz? Oğlum sana bir koyum bir de yer kor. Ulan seni elimden kimse alıvermez lan. Sana lan git lan. Elimden kimse alıvermez lan seni. Git, git, git. Gel lan gel, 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 gel. Milleti rahatsız etmeyeyim. Seninle dışarıda konuşuvereyim. Gel, gel. Seninle dışarıda konuşuvereyim lan. Çık lan karşıma, çık lan buraya. Derdin neymiş öğrenivereyim lan. Gel, gel, gel. Açık alanda bir konuşuvereyim. Yürü, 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 yürü. Haydi evet. Buy. Yok ya, yok ya, yok ya. Oğlum. Mahallede taşındığımızdan beri kıl oluverdim sana. Kıl oluverdim sana.
Aynalara baktım da kıl oldum abi. Aynalara baktım da kıl oldum abi. Aynalara baktım da kıl oldum abi. Kıl oldum abi. Aynalara baktım da kıl oldum.